Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta anomali karakterlerini bulmaya çalışacağız. Ve bugün bütün anomali karakterlerini toplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gene bir bulma oyunundayız ve find oyunlarında anomali karakteri buluyoruz. Hazırsanız hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Sanırım 45 tane bulmam lazım. Dostum, 45 tane. 45 tane, o zaman hemen başlıyoruz arkadaşlar. Neyse, Tralala oraya koymuşlar Allah'tan, zaten onu hiç alasımda yok. Onu zaten almayacaktım. Bombardino ve Tralala almayacaktım. Şimdi normal bir şekilde başlıyorum gene arkadaşlar. Bu bir Cappuccino Assassino'ya benziyor. Evet, Cappuccino Assassino'yu bulduk arkadaşlar. İlkten diyorum, bunu çok kolay bir yere koymuşlar. Etrafa gene böyle bir bakayım. Şurada bir şey var. Abi bunların üstüne çarpı koymuş. Dostum, bu daha kolaylaştırıyor. Bu ne abi? Talpa di Ferro mu? Talpa di Ferro denen bir şey buldum arkadaşlar. Şimdi geliyoruz, gene bunu alalım. Bir biraz kolay olacakmış gibi geldi bu oyun ama. Sambarattara faratlattara. <laughs> Abi bunlar ya çok değişik isimler. Abi bu bence... Aa! Aa! Uçağın üstüne mi atıyormuş? Galiba uçağın üstüne atıyor. Belki uçağın üstünde ne var bir bakalım arkadaşlar. Oha, bir dakika bekle. Oha. Aa! Abi orada düşmezsin ya. Dostum o ne? Değişik bir şeymiş bu. Bakayım neymiş arkadaşlar. Savino Bombardino varmış. Şöyle devam edip bu parkuru yapmamız gerekiyor galiba arkadaşlar ama neyse dur. Onu alacağız, onu alacağız, ona bakarız arkadaşlar. Devam edelim. Şu Frigotilo, Brigotillo muydu öyle bir şeydi. Karpuzun içinden çıkan karakter, Allah'ım yarabbim. Evet, Giraffa Meloniniare'ymiş. Ben bunu bak bunu bilmiyordum arkadaşlar. Bakayım bu neymiş. Bir tane de bunu bulduk. Oh, iyi gittik ha. Watermelon Crocodile. Watermelon Crocodile. Dostum şunu da al, ondan sonra devam et. Tamam dur dur. Bu şeyin içinde olabilir dönme dolabın. Krokodilo Robloxino mu? Abi Robloxino'yu nereye yaptınız? Arkadaşlar burada dönen bir karakter varsa dönme dolabın içinde onu alabilirim. Ama sanırım dönme dolabın içinde bir karakter yok arkadaşlar. Dönme dolabın içinde bir karakter yok. Bu arada hızlı gitme falan var mı? Aa, varmış ya. Daha da hızlı gitme var mı peki? Daha da hızlı gitme yok. Bu kadar hızlı gidiyormuş. Gel bakayım bak. You found the Kivito Bandito. Bilgisayarda bir şey olabilir gibi geldi bana. Ya 7755 bir kod. Kapı mapı görürsek yazalım. Dostum çete yaz. Dur çete yazayım pandan dediği gibi. 7755. Bu kodu unutmayalım. Bu kodu unutmayalım. Lavagada Saturno Saturno Tita denen bir şey aldık. Aha, labirent var. Abi üstünden labirentin geçebiliyorum abi. Nasıl bir oyun yaptınız? Allah bu ne? Bombardino. Bu Bombardino'yu almıyoruz arkadaşlar. Tralalala Bombardino'yu almıyorum. Seni kötü Bombardino. Evet. Bunu alıyorum. Ne kaldı? Bombarito Bandito aldım arkadaşlar. Yukarı doğru gidiyoruz. En tepede bir şey vardır büyük ihtimalle. Aynen, en tepede bir şey varmış. Ben uçağın içinde Bombardino vardır diye gitmemiştim. Boneca Ambalabu. Bunu Stil karakter oyununda biliyorum arkadaşlar. Boneca Ambalabu. Rabbit atmak için kullanıyoruz ve bu tuk tuk mu? Tung tung değil galiba. Neymiş? Gangster Fotera Criminela. Tung tung burada yok galiba. Var mı? Bilemedim. Evin içine bakıyoruz. Aha. Aha burada. Aa, Ballerina Cappuccino'yu bulduk arkadaşlar. Ballerina Cappuccino. Burada bunun üstüne çıkarttırıyor beni. Çatıda obi var. Obinin sonunda bir şey veriyor. Bu arada bacağın... Dur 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 şunu alayım.
Bubito Banditito.
Dostum bunu yaparsın, tamam mı?
Tamam dur, bunu yapalım, bir de uçağın üstündekini unutmayalım arkadaşlar. Ona da bakalım. Abi bu çok kolaymış bu arada. Gerçekten kolay geldik. Neymiş peki buraya koydu? Ta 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 sahuru buraya koymuş arkadaşlar. Niye ta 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 sahuru bu kadar obi yaptınız ya? Ta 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 sahuru niye bu kadar obi yaptılar onu anlamadım. Evet. Penguini Catolacini'ydi. Burada yerde vepa para var ama parası olduğunu anlamadım. Devam ediyoruz piramitlerin arka tarafına doğru. Burada böyle yükseklik var. Kapı nerede acaba? Ne diyor? Quicksand, stay away diyor. Danger. Baha bir yerde bataklık var büyük ihtimalle. Apollino Cappuccino diyor. Neresi batıyor? Zaten bir yer var diyor ama neresi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Trippi Troppa. Trippi Troppa'yı aldık. Aha burada taşın içinde bir şey var. Taşın içinde bir şey var arkadaşlar. Nasıl gireceğiz oraya? Vay. Tung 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 sahur legendary yapmış arkadaşlar. Tung tung sahur. <laughs> Piramidin içine mi gireceğiz acaba? Kim tepesine ne koymuş? Bu ne? Tromelella Tolicino falan diye bir şey koymuş.
Dostum iyi topladık.
Harbi diyorum iyi topladık arkadaşlar bence de. Geldik şimdi Koferene bilmem ne diye aldık. Aşağıya doğru indiğimizde Legendary almışız zaten. Lili lila lila falan kalmış. Ve pırpır patapim falan kalmış. Pırpır patapime falan bakacağız. Devam edelim arkadaşlar. Bu yerdeki kuru kafalı olan ne onu tam bilemedim. Evin içine girip evin içinde bakalım. Koşturuyorlar. Işığa mı tıklıyoruz acaba? Burada bir şey mi var? Üst kata dümdüz koydunuz mu abi? Abi üst kata dümdüz koymuş. Ruginatara Lupo GT. O ne bu yarış arabalı anomali karakter sanırım arkadaşlar.
Dostum bir an yaptı sen de.
Ben de yaptım sanırım yani gerçekten. Burbalone loli loli. Bu arada eğer arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. Artık çok popüler olduğu için mecburen anomali karakterini çekmek zorunda kaldım. Evet gördüğünüz gibi 77 55. 77 55. Roblox'u ele geçirdiler. Ne zaman bitecek bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Lili Lila Lila kodlu alınan bir şeymiş arkadaşlar. Banka kasasının tam arkasında bir yer var. Oraya arkadan gireceğiz büyük ihtimalle. Şunu da alalım. Giraffe Mama Mafiosi. Yani ne zaman bitecek gerçekten bilmiyorum arkadaşlar bu akım. Bakın burada görünmez bir duvar varmış arkadaşlar. Ve bu görünmez duvardan içeri girdik. Görünmez duvardan içeri girdikten sonra ne alacağız buradan? Aa! Merdivenmiş bu. Peki nereye gidiyor? Dur bakayım arkadaşlar. Burada acayip bir şey buldum gibi. Gerçekten burada bir şey yok mu? Var mı anlamadım arkadaşlar. Denemedik merdiven çıktı ama ne işe yarıyor bilmiyorum gerçekten. Hayır arkadaşlar. Aa bunun arkasından yukarı çıkıp oradan onu alacağız ya. Buraya girdim ama burada bulamadım. Kesin orada bence bir şey vardı ama yapamadık arkadaşlar. Dur bakalım. Geldik ve tekrar devam ediyoruz. Gene mi abi savaş uçaklı bir şey? Hayır. Oo başka bir şeye benziyor. Dur onu alacağım arkadaşlar, bekle.
Dostum o normal normal.
Tamam dur. Evet iki kötü karakter var arkadaşlar. Tralelo ve Bombardino. Bilenler bilir zaten o iki kötü karakterin. O yüzden onları hiç ellemiyorum bile. Tamam. Elaglo Bomberello diyor. Umarım bu düzgün bir şeydir. Bilmiyorum artık nasıl bir şey olduğunu. Bunu da alalım. Tracotto Cotto denen bir şey aldık. Ve toplam 28 tane topladım. Ve bu bölgeye hiç bakmadık neredeyse. Bu bölgeden de bulalım şimdi.
Canberra Sparrow. Evin içine zaten baktım. Ha, orada pır pır patapim varmış. Ve pır pır patapim, pır pır patapim, pır pır patapim. Pır pır patapimi de aldık arkadaşlar. Daha görünür de bir şey var mı? Şu evin içinde bir şey varsa vardır. Ki ben onu da almışım. Wow, artık görünmeyen yerlerde. Yani bu da demek oluyor ki gizemli yerlerde bulmamız gereken şeyler. İndekse girdiğinizde evet, bazıları nadir falan diyor. Nerede bu nadirler? Aha, orada bir gökyüzü parkuru var arkadaşlar. Bakın. Dur oraya bir gideyim. Aa, yolumun üstündekini görmüyorum ya. Şef Kabrat Dubra. Buradakileri bile almamışız daha, dur. Piramidin içine giriliyormuş. Odin diyen Dummadin. Piramitte ne var? Gene bu çocuk burada arkadaşlar. Bakayım. Furili Furula. Ha, bir de parkur vermiş burada. Çocuk bana gösteriyor. Eyvallah kanka. Kakto Hipotamo. Başka bir şey var mı orada? Galiba yok. Devam ediyorum. Yukarı doğru çıkma yeri var. Bir de oraya bakalım.
Dostum iyi topladık.
34 tane son, neredeyse 10 tane falan kaldı. 10 tane falan kaldı son arkadaşlar. Çıkıyoruz ve bakalım neymiş. İçeride bir obi var ve obiyi yaptığımızda bakalım ne olacak. Yolun üstünde de bir şey veriyor bu arada. Evet, bir tuzlukla şekerlik mi? Garamaran denen bir şey aldım. Ne oluyor acaba? Girdik. Vay. Hadi canım. Aa, nasıl zıplayacağını tahmin edeceksin. Her yere zıplayamazsın diyor. Bir de bunun üstünde ok işareti var arkadaşlar. Niye böyle bir ok işareti var acaba? Bunun üstünde sanki bir yere gidiliyormuş gibi geldi ama anlamadım.
Dostum o çok zor.
Bir kere daha deneyeyim arkadaşlar. Bunu tam olarak anlamadım. Işıkta olan yerler var parıltılı. Yine anormal bir şey vardı. Onu tam anlayamadım. Bu arada birinci gün hediyesinde Pot Host Pot denen bir şey verdi. Ha, bazılarında hediyeyle mi veriyor? Double jump falan veriyormuş. Aynen, bazılarını gün içinde hediyeyle veriyormuş. Düştüm ya. Bir kere daha deniyorum. Sorry arkadaşlar. Store'da ne varmış? Store'da uçan halı falan vesaire vesaire varmış. Tamam, geldik ve hadi artık düşmeden git Heronpuppy. Ya arkadaşlar burası, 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 burasıymış. Zibra zubra, zibra zubra. Arkadaşlar 37 tane buldum ve diğerlerini bulamadım açıkçası. Bir tane labirentin içinde gördüm. Tam bitirirken labirentte bir tane gördüm. Ve hemen onu almaya gidiyorum. Herkes de labirente girmiş onu almaya büyük ihtimalle. Tamam. Onu da alırsak totalde 38 tane bulmuş olacağım. Evet. Aa, bu Bombardiro Lucerto'ylaymış ya. Bunu almayacaktık biz bundan. O yüzden bırakmıştım labirentin içindekini büyük ihtimalle. Neyse. İzleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bölümü burada bitiriyorum. İtalyan Brainrot anomali karakterlerini bulduk. Umarım sevmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.